Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, ev videosunun dışında bir iş yapacağız. Onu da çekeyim istedim. Değişiklik olur. E, araziyi sürmemiz lazım artık, bahar vakti. E, ve e, otlar yavaş yavaş çıkmaya başlamış. E, cevizlerin arasını sürüyorum, süreceğim. Bir miktar dün sürdüm. Bugün de yarısından azı kaldı. E, hatta bayağı bir azı kaldı. Çünkü toprak yaş biraz. Çamur değil ama işte iki üç gün önce yağmur yağmış. Toprak gayet güzel. Çok kolay sürülüyor. Ondan dolayı mesela yaz döneminde yaptığımızda bir günde bir bölüm yapabiliyorduk. Yani toplam neredeyse üç güne yakın ya da iki buçuk gün. Ee, iyi uğraşırsan iki günde bitirebiliyorduk. Ee, şimdi o kadar hani rahat gidiyor. Ot falan toplanmıyor. Dur kalk yapmıyorsun. Hemen basıyorsun. Arkana bile bakmadan devam ediyorsun. Dolayısıyla bir günde e, bayağı belki kırk dönüm falan yer sürmüşümdür. Şimdi de on beş yirmi, yani yirmi değil tabi ama bir on on iki dönüm falan bir şey daha yapacağım. otuz beş falan yapmışsam ki otuz otuz beş falan yapar. on on beşte e, yani yarısından azı kaldı. Onu söyleyeyim. Tam bilmiyorum ne yapacağımı da. E, yarısından azı kaldı. Birkaç saat onunla uğraşacağım. Bir de budama yapmıştım. Onların devamını ee, birkaç sıra yeni diktiğim yerde kaldı. Birkaç sırada şöyle göstereyim. Şurada kaldı birkaç sıra. dört beş sıra orada kaldı. Bir de yeni dikilen yerde kaldı. Evet, arka tarafı sürdüm. Sürülmüş hali. Diyeceksiniz ki ot var. O sıra aralarındaki yerlerde var. Ee, ama hani yukarıdan bakarsan çok güzel gözüküyor. Ama yandan bakarsan şöyle göstereyim. Bak mesela sürülmüş hali bu. Ama yandan baktığında otlu gibi duruyor. Ama aslında ot sadece ince böyle bir elli santimlik alanda var fidanların olduğu yerde. Ee, şöyle göstereyim. Orası da aynı şekilde oldu. İşte şu aşağı bölüm kaldı. Bir de şurada iki sıra falan var. Yani burayı bitmiş sayıyorum. Burada bir şey yok da iki sıra gibi bir şey var. Şu aşağı taraf kaldı. Burayı sürdüm dün ve burayı sürdüm. Ve saat aşağı yukarı on gibi başladım. on, on buçuk değil belki ama on. Yani beş altı gibi, altıya gelmeden hatta burayla bu büyük yeri bitirdim. Şimdi dediğim gibi şurada iki üç sıra var. Onu yapacağım.
Ondan sonra orada kalan iki üç sıra budama işi vardı. Oradayken durduracağım. üç dört sıra oradaki budamaları bir yapacağım. Sonra alt tarafa ineceğim. Oranın sürme işini yapacağım. Bugünkü işim bu. Şuraya vakit kalırsa da şurada üç dört sıra kaldı demiştim. Oranın budamasını yaparım ama belki yetişmez. Orayı da bir sonraki hafta veya ondan sonraki hafta yaparım. Çok geç sayılmaz. Şimdi traktörümüzü çalıştıralım. Evet, şu dün takmıştım. Kaz ayağıyla yapıyoruz. Bunların önlerine düz taktım. Hepsi şöyleydi önceden. Önlerine düz taktım. Daha güzel batıyor. Daha iyi oldu. Arkaları eskisi. Bunda da ağız kalmadı gerçi de. Değişmesi lazım bunların arkaların. Ee, var malzemem de elimde. Ee, henüz takmadım. Bir sefer daha yapsın. Bundan sonraki sürüşümde öbürünü takarım. Daha sağlam olur. Öndekiler zaten sivri uç. Onları yeni taktım. Arkadakiler de şöyle toprağa karıştırsın maksadıyla orada. Ee, şöyle hala evimizin çevresini toparlayamadık. Pislik duruyor. Şuraya şöyle bir lavabo aldım. Onu takacağım. Onu da göstermiş olayım. Dışarı lavabosu olarak kullanacağız. Burada işte mangal şu bu veya çalışmaya gelenler e, bir şey elini yıkayacaktır. Tabak yıkayacaktır. O da yapsın diye. Bakın burada. Şimdi şunlar var. Yeni bıçaklar, ağızlar. Arkaya taktıklarım da bunlar. Görüyor musunuz kalınlığı? Baş parmağı kadar var. Bayağı kalın aldım. Bunun güzelliği iki tarafı da sivri. İki tarafını da kullanabiliyorsun. Bir de mesela ağzı yuvarlandı. Yani sivriliği gitti. Bunları çıkart, götür bir malzeme işte şeyciye, tornacı falan. Hemen bir sivrilttir bunu. Tekrar gel tak. O yönden aslında çok daha mantıklı. Şunu niye yaparlar anlamadım. Bu da toprağı mı deviriyor acaba? Ondan mı? Ah işte ondan. Eks devamı şurada. Bir de yere düşmüş herhalde. Evin ön kısmında birazcık toparlamıştım şöyle. Odun falan kesildi. Onları gösteremedik. Odun kestirdim, koydum. Evet. Şurası düzenlenecek işte. Ben şeyle geçtim üstünden. Biraz karıştırdım pullukla. Aslında çok da iyi yapmadım. Biraz yamuk yumuk da oldu da buralar. Neyse, kepçe gelecek. Etrafın peyzaj işini onlar e, şeyle, kepçeyle toparlayacak. Bütün bu taşları, pislikleri, her şeyi alıp başka bir yere, ya o aşağıya dolgu malzemesi olarak kullanır. Sonra üstüne şurayı birazcık indireceğim. Şuranın seviyeyi bir tık indirmek istiyorum ki ev çukurda kalmasın kot olarak.
Burayı şöyle yüzünden bir iki karış burayı alsın istiyorum. Buradaki şu kenara da bir pardon şu kenara da şöyle bir oluk çizdirteceğim ki şuradan falan akan su eve değil böyle aksın gitsin. Güzel tesviyeli bir şekilde burayı bir iki karış indirip işte buradan çıkan toprağı da sağa sola oraya dolgu yaparsa, buradaki malzemeleri alıp evin o öndeki düşük yerlere dolgu gibi yaparsa işte o toprakta sonra buraların üstüne, o dolgunun üstünü kapatacak şekilde şöyle tertemiz çıksın istiyorum. O aşamaya yavaş yavaş geleceğiz. Şimdiki işlerimiz aa, ana tüh, traktörün lastiği inmiş. Tüh. Lastik patlamış. Tüm bir tane tele takıldıydı. Şurayı yapıyorum derken ya. Keşke yapmasaydım. Of. Şu tarafa attıydım teli. İncecik tellen hava gitmiş. Anam. Ne yapacağım ben şimdi? Ya keşke hiç girişmeyecektim ben buraya. Şuradan şurayı süreyim edeyim derken orada işte teller meller varmış. Patlatmış teker. Aklıma da geldi, inşallah bir şey olmaz dedim ama olmuş işte. Vay arkadaş ya. Benim bunu şişirecek hiçbir şeyim yok. Birisini çağıracağız köyden mecbur. Mahsur kaldık burada. Tüh tüh tüh. Şimdi sıçtık işte. Olacak iş mi ya? Böyle kaldık. Hmm. Ben şunu bir yaptırmaya da uğraşayım. Nasıl köye de gidemem, burada böyle kaldım. Ve işim de var. Adam hemen gelir mi? Neyse. Bunu halletmeye çalışayım. Halledebilirsem buraları sürmesini yapacağım. Halledemezsem onlar kalacak. Çok kötü oldu. Şurayı keşke yapmasaydım ya. Şurayı da temizleyeyim diye gittik, mahvettik traktörü. Neyse arkadaşlar, ben şununla uğraşayım. Ee, bir, yani uğraşayım derken birilerini arayacağım, bakayım ki birisinde bulursam bunu yapabilecek. Gelsin bir yardımcı olsun da ee, halledebilirsek işimizi yaparız. Halledemezsek bunu şişirtip köye gideceğiz. Orada tamir ettireceğiz. Yapacak bir şey yok. Kolay gelsin.
Şu sol tekerdi. Bunu yaptırdık. Ee, Gördes'ten bir abimiz geldi. Burada yaptı gitti. Ama e, bu işler çok pahalanmış. Yani şunun içine şambriyel takıldı. Bir de ben tel girmiş diyordum. Ondan havası gitmiş diyordum. Ama aslında taş batmış. Şurada da battığı yer gözüküyor. Şuradan taş e, batmış. Orayı işte altına bir malzeme koydu. Ondan sonra e, yaptı. bin beş yüz lira tuttu. Yani bir iki sene önce lastik alıyorduk herhalde bu şeylere, fiyatlara bilmiyorum da. Biraz bana pahalı geldi. Ama yapabilecek hiçbir şey yok. Şöyle bir yerdeyiz. Kimsenin de olmadığı bir yer. Böyle bir yerden geldi adam, bizi kurtardı. Allah razı olsun. Hem de işimizi yapabileceğiz. Çok da hızlı geldi. Ee, bugün pazartesi. Pazartesi günü normalde orada e, pazar olduğu için gelen giden çok oluyor. Normalde gelmesi gelmeyebilirdi bile yani. Ee, ama sağ olsun ee, adam bizi kırmadı, geldi, yaptı, gitti. Helal hoş olsun. Oradan bakarsan az bile yaptığı iş. Yani yap, aldığı para az bile belki buradan bakarsan ama materyal olarak sadece biraz pahalanmış bu işler gibi geldi. Evet, şimdi başlayalım süreceğimiz kalan yerlerimize doğru. Şöyle. Artık da bu evin etrafında çok dolaşmayacağım traktörle. Şu yoldan geliş gidiş. Bir de tarla içerisine de bu taraflardan gireceğim artık gitmem gerekiyorsa. O evin önünden geçiyordum. Şu evin ön tarafından gidip geliyordum hep. Ama e, çivi o da olabilir, bir şey olabilir. Vallahi mahvediyor bizi. Akıllandık. Bundan sonra girişimizi oradan yapmayacağım. Gaz ayağını takılı unutmuş. Şuradan da sürdüm, kendime biraz yol yaptım. Gerçi vardı yol da burada hep ot duruyor. Yürüyerek gidip gelirken rahat olsun diye böyle gelirken boş gelmedim. Kaz ayağını taktım geldim. Burayı da bir yol gibi yaptım. Şöyle göstereyim sürdüğüm yerler.
Valla taşların üstünden geçmemek lazımmış, onu anladım. Ben çok sallamıyordum. Bir tane dik bir taş vardı böyle dik duran. Onun üstünden geçmiştim. Herhalde onun sivri bir yerine denk geldi, orası battı. Mesela şunun gibi, bilmiyorum gördünüz mü? Böyle sivri taşların üstünden geçmemek lazım, onu iyi anladım. Şimdi taşın üstünden geçmeme imkanı yok da en azından böyle dimdik duran taşların üstünden geçmeyeceğim. Onu anladık yani. bin beş yüz lirayı anlamış olduk. Artık dikkat edeceğiz. Yol da çok güzel oldu ha. Evet, buranın sonuna gelmiştim, bırakmıştım. İki sıra kala. Bazen insanın canı bir yerde istemiyor artık, diyor yeter. Yoksa şurada kalan şey iki üç kere gidip gelip bırakıyordum burayı. Ya bitiriyordum. Onu yapmadan bıraktık. Neyse şimdi yapacağız. Evet. Yürüyoruz. Ya. Buradan bir geri dönüp bir de ortadan gideceğiz. Şöyle gidiyor. Üç takviyeyle yapıyorum bunu. Göremiyorum ki, ayna geliyor.
Çok koyu bir rengi var üst tarafların. Şu ortası kumlu biraz buranın. Bakın fidan biraz küçük kalmış bunlar. Bunlar tekrar başını vuracağım işte. Bu bir iki sıra kaldı. Onların biraz başını vurmam lazım tekrar. Evet, sürme işlemimiz bitti. Arazinin son halinde şöyle göstereyim sizlere. Gün de batıyor. Aslında birkaç saat önce bitti de. Şu an çıkıyorum. Çıkarken çekeyim dedim. Aşağılar da bitti. Aralarda bıraktık biraz. Onlar normal. Yani fidanların arasında sürmedik ama onun dışında normal. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.